Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed tıbbel kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi buraya kadar abdest konusunu bitirdik. Yani hadesi asgardan temizlik. Şimdi geldik gusle. Bu da hadesi ekberden, büyük hadesten temizliktir. Mebahisul gusül yeteallaku bihi umur. Şimdi gusülle alakalı birkaç şey var. Ehaduha tarifuhu lugaten ve ıstılahen. Lugat tarifi ve terim olarak ıstılah manasındaki tarifi. Birincisi bu. Saniyen ikincisi mucibatuhu elleti yecibu inde husuliha. Yani ne zaman gerekir? Guslü gerektiren şeyler. Salisuha üçüncüsü şurutuhu, guslün şartları. Rabi'uha dördüncüsü feraiduhu, farzları ki yukalu leha erkanuhu, rükünleri de deniyor buna. Hamisuha beşincisi sünenuhu ve nahvuha, sünnet ve diğer adab gibi kısımları. Sadisuha altıncısı da ma yemna'u minhul haddesul ekber ve ondan şeyi hadesi ekberi hadesi ekberin kendisinden men ettiği, yani hades bu cünüplük halinde neler yapılmaz. Mesela Kur'an okunmaz mesela, bunun gibi namaz kılınmaz. Bunlar gibi konular, yani hades-i ekberin men ettiği şeyler. Ve ileykel beyan, şimdi bunların beyanı. Tariful gusül. El gusül bi dammil gayn. Bu gayn harfi ötreli dammeyle okunuyor. Gusül. Gasil dedik mi yıkamaktır. Gusül dediğimiz zaman bu yıkanmaktır. Bildiğimiz gusül etmek. Gasil bir şeyi yıkamak. Buradaki gusüldür. Ma'nahu fil lugati el fi'lu lezî yeka'u minel insan <clears throat> min irakatil may ala bedenihi ve delki bedenihi ilahir. Yani insanda işte üzerine suyun dökülmesi, onun ovulması gibi, bunlar gibi şeylerden insan üstünde vaki olan hal. Yani insanın suyu dökmesi değil de o suyu dökülmek, ovalamak, bunlar gibi şeyle insanda olduğu oluşan haldir. Yani yıkanma işi.
Yukal mesela denir ki şöyle şeyde lügatta mesela gasele fil dense yıkamak, gusile yani yıkanmak fil lügati ve kad yutlakul gusül alel ma'illezî yughselu bihi şey. Bu gusül kelimesi bazen lügatta yıkanılan suyun adına da verilir. Yani o suya, yıkamakta kullanılan suya da, bir şeyin yıkamakta kullanıldığı, yıkamakta kullanılan o şeye, o suya da bu ad verilir. Emmel gisil, gisil kesreyle okunursa fehuve ismun lima yughselu bihi min sabun ve nahvihi. Burada sabun ve bunun gibi yıkamakta kullanılan alete gisil denir. Yani gisil dedik mi mesela sabundur, şampuandır. Gusül bu yıkandığın suya da denir veya o yıkanma haline de denir. İnsanda oluşan hali, yani insanda vakı olan hale deniyor. Gasil dediğin zaman bir şeyi yıkamaktır. <clears throat> Vel gasil bil feth ismun lil ma. Fethayla okursa gasil suyun da adıdır. Suya da denir. Feiza kulte gusile bi dammil ayn, bir şey gusül bi dammil gayn. Gaynın dammesiyle ötresiyle gusül dediğinde ekana ma'nahul fi'lul ma'ruf, ekana ma'nahul fi'lul ma'ruf, acaba bu bilinen fiil midir? Ki ve huve vadul ma alel beden ve delki ilahir, yani suyu bedene koymak, olmak gibi bu işlerin adı mıdır? Ve izâ kulte gisl bi kesril gayn kâne ma'nahu sabun ve nahvehum mimma yughselu bihi. Ama kesreyle okursan o suyun yanında kullandığın sabun gibi şeylerin adıdır. Burada ekane diye yazmış, bu cümlede yanlış olacak. Bu hemze yanlış yazılmış. Böyle olacak. Feiza kulte gusül, gusül dediğinde kâne ma'nahul fi'lel ma'ruf. Manası bu malum fiil, yıkanma işidir. Gusül dediğinde. Ama gisil dediğinde o sabun gibi yıkamakta suyun yanında kullandığın şeylerin adıdır.
Ve izâ kulte gasl, gasl dediğinde kâne ma'nahu el ma'ellezî yuğteselu minhu. Kendisiyle yıkanılan, kendisinden gusl edilen suyun adıdır. Gasil dediğinde. Ne oldu? Şimdi bak. Gasil dedik mi yıkamak. Yıkamak. Mastar olarak. Aynı zamanda gasil o suyun da adı. Gasil suyun yanında kullandığı sabun gibi şeylerin adı. Gusül şeydir. Kendisinin yıkanması. Mesela meyyitin, ölünün yıkanmasına ne diyoruz? Gaslul meyyit diyoruz. Gasil, yıkamak manasını kullanıyoruz mastarı. Gusül denmez. Ama senin kendini yıkaman bu gusüldür. Haza fil lugati. Bu lügattakidir. Ve ama manahu fi'ş-şer, şeriattaki manası fehuve istimalul ma'i tahur fi cemi'il beden ala vechin mahsus. Temizleyici olan suyu, ıstılahtaki manası, temizleyici olan suyu bütün beden üzerinde mahsus bir vecih ile, yani İslam'da tarif edilen şekilde o surette bütün suyu kullanmaktır, istimal etmektir. Burada ve kavlu fi cemi'il beden, bütün beden diye tarifte bu kaydı konulması ile haraca bihil vudu, abdest dışarıda kaldı. Niye? Fe inna istimalul ma fi ba'di a'da'il beden kema beyyena lek. Çünkü abdestte nedir? Bazı azalarda kullanıyorsun. Guslün farkı ne? Bütün azalardadır. Bütün beden üzerinde. Ve leallel kari la yecidu fi beyani ma'nel gusli lugaten ve şer'an su'ubeten fil fehmi لأن هذا الكتاب موضوع للعامة والخاصة. Şimdi burada okuyucu guslün lügat ve şer'i manasını beyan etmekte anlayışta bir zorluk bulmayabilir. Yani ya bu kadar bir konuyu basit niye bu kadar hani anlatıyorsun? Bazıları diyebilir. Niçin anlatılıyor? Çünkü bu kitap amme ve hassa herkes için yazılmış, yapılmış bir kitaptır yani. Bilenler için de hiç bilmeyen için de yapılıyor. Key ye'huze kullun minhum ma yarahu lazimen, ta ki herkes kendisine lazım olanı, gerekli olanı buradan alsın. Ve leyse mined-daruri en yefhemel amme misle hadhihi ıstılahatil fenniyye. Şimdi herkesin şu fenni ıstılahları anlaması zaruriyattan değil. Ki yani beyan etmeyelim, herkes bilir denmez. Bilmeyen kimse de olur. İnnemâ aleyhim en yanzuru fîmâ yeti min feraid ve sünen ve mendubat ve yahfazu ceyyiden.
Bunlara yani anlayan kimselere, bunlara lazım olan gelecek olan farzlar, sünnetler, menduplar, bunlara bakması ve onu güzelce bellemesi lazım. Şimdi tarifini dedik. Geldik mucibatul gusül. Guslün mucibatı, yani onu gerektiren şeyler. Neyle gusül gerekir? El mucibat hiyel esbabul leti tucibul gusül. Mucibat dediğimiz şey guslü gerektiren sebeplerdir. Bihaysu la yecibu alel mükellefine fi'luhu illa iza tahakkaka vahidun minha. Yani şu haysiyetle ki şu gelecek mucibattan birisi olmadığı müddetçe gusül mükellefe vacip değildir. Guslü yapmak mükellefe vacip değil. Ne zaman vacip olur? Yoksa yasaklık değil. Yani bir adam nafile gusül her zaman alabilir. Ama guslün vacip olması ne zamandır? Hangi sebepledir? Bunu beyan ediyor. Ve hiye sittu umur. Bu ise 6 tane şeydir. El emrul evvel min mucibatil gusül. Guslü gerektiren şeylerden birincisi ilacu re'si udvi tenasuli fi kubulin ev dubur. Tenasül uzvunun baş tarafının önden veya arka taraftan içeri idhal edilmesidir. Febi mücerredi hazel ilac vecebel gusl. Sevan nezele meniyyun ve nahvuhu ev lem yenzil. Burada ister menin çıksın ister çıkmasın. Tenasül uzvunun baş tarafı kubul veya duburdan girdiğinde şey direkt vacip olur. Gusül vacip olur. Ve yuştarat fi vücubil gusl bil ilac şurutun mufassala fil mezahib. Şimdi bu idhal, tenasül uzvunun idhalinden dolayı guslün gerekmesinde bazı şartlar var ki bu şartlar mezheplerin tafsili üzeredir. Burada el Hanefiyetu kalu, Hanefiler dediler. İza tevarat ra'sul ihlil ev kadruha fi kubulin ev dubur men yucami'u mislehu ev fi kubuli ev duburi men yucama'u misluhu biduni hailin semikin yemne'u hararetel mahal vecebel guslu alel faili vel mef'ul bihi sevan enezele ev lem yenzel. Ev lem yenzil.
Şimdi dedi ki Hanefiler, ihlilin baş tarafı veya o miktarda olan bir şey, yani o sünnette o zekerin baş tarafı, yani o kesim sünnet olurken kesilen yer, o baş taraf kendisiyle cima edilen bir kimsenin, yani öyle birisiyle cima edilir, yani cima edilecek bir kimsenin kubul veya duburundan girip kaybolursa, o kısım kaybolacak şekilde o kadar içeriye girerse ve de hararetin, o mahallin, o yerin hararetini hissetmekten men eden bir perde, bir engel olmadan girerse hem fail hem mef'ule, yani onu yapana da yaptırana da yapılana da her ikisine, yani kadına da erkeğe de hepsine gusül lazım gelir. İster meni nazil olsun ister olmasın. Ve yuştarat fi vücubil gusli aleyhima en yekuna baligayn. En yekuna baligayn. Yani burada guslün vacip olması için, her ikisine de guslün vacip olması için ikisinin de balik olması şarttır. فَلَوْ كَانَ أَحَدُهُمَا بَالِغًا وَالْآخَرْ غَيْرَ بَالِغ. Birisi balik olsa birisi balik değil, küçüktür yani buluğda değil, buluğda olmayan mükellef değildir ya. وَجَبَ الْغُسْلُ عَلَى الْبَالِغ مِنْهُمَا. Balik olan kimse gusül ona lazımdır. فَاِذَا اَوْلَجَا غُلَامُ ibni aşar sinin fi imratin baliga. Şimdi buna göre mesela 10 yaşında bir erkek çocuğu baliga bir kadına duhul olsa vecebel guslu aleyha dunehu. Kadına vacip olur gusül ama erkeğe olmaz. Bunun gibi yani. Çünkü mükellef bu bir mükellefiyettir. Bulugda olmayan mükellef değil. Ama huve feyu'mer bil gusli liyatadehu. Ama bu durumda yine de o çocuğa emredilir. Gusül alması emredilir. Ne için? Ta ki onu alışsın diye. Hani namaz nasıl ki 10 yaşındaki çocukta emrediliyor, gusül de aynı şekilde emredilir. Kema yu'mer bis salat. Yani namazın emredilmesi gibi. Ve mislul gulam fi zalike es-sabiyye. Burada erkek çocuğu neyse kız çocuğu da öyledir. Ve la yecibul guslu bi tevari re'si ihlilil baligh fi ferci behimetin ev meytetin.
Yine gusül, şimdi balik olan kişinin, erkeğin o tenasül uzvunun baş tarafı bir hayvanın, bir dişi hayvanın fercinde böyle o kaybolacak şekilde dahil olsa veyahut da bir ölü kadında. Burada gusül lazım gelmez. Çünkü tarifte ne dedi? Fi kubuli ev dubiri men yucama'u misluhu. Yani misli onun gibi birisiyle cima edilen bir şey. Bu cima edilen bir kimse değildir yani ölü veya şey. Diri olması lazımdır diyor. Hayvanda veya ölüde olsa olmaz. Kema la yecibu bil ilaç fi fercil hunsal müşkil. La alel fail ve la alel mef'ul. Hunsay müşkilin fercine burada duhul olsa, hunsay müşkil çift cinsiyetlidir. Çift azası var. Erkek kadın. Burada da ne faile ne de mef'ule gusül lazım gelmez. Ve keza lev evlecel hunsa fi kubuli ev duburi gayrihi. Yine bir hunsa, böyle bir hunsa başkasının kubul veya duburuna girse fe innehu la yecibu aleyhimel gusül, yine ikisine gusül lazım gelmez. Ama iza evlece gayrul hunsa fi duburil hunsa. Ancak bu şeyle ilgiliydi. Karıştırmayın bak, ferç ile ilgili. O hunsanın dişi organıyla ilgili. Ama eğer hunsa olmayan birisi, yani normal birisi, tenasül uzvu hunsanın duburuna girse, vecebel guslu alel balighi minhuma. Balik olan için, burada hangisi baligse eğer, ikisi de baligse ikisine, balik olana gusül vacip olur. Çünkü dubur herkeste var. Ama ferç o hunsada öyle değil yani o müşkildir. Onun uzvu mudur değil midir? O belli değil, şüphelidir. Onun için ferçle dubur arası ayrılıyor. Şafiiler ise bunu da okuyup bu mevzuyu bitirelim. قَالُوا اِذَا غَابَتْ رَأْسُ الْاِحْلِيلِ اَوْ قَدْرُهَا مِنْ مَقْتُوعِهَا فِي قُبُلٍ اَوْ دُبُرٍ وَجَبَ الْغُسْلُ عَلَى الْفَاعِلِ وَالْمَفْعُولِ. Şimdi o ihlilin başı, tenasül uzvunun baş tarafı böyle kaybolsa veya o miktarı şeyden O kubul veya duburdan girip kaybolsa faile de mef'ule de şey gerekir. Yani yapana da yapılana da hepsine gusül lazım gelir. Sevaun kana baligeyn evla. İster ikisi de baliğ olsun ister olmasın. Her halükarda burada gerekir dedi. Feyecibu ala veli sabi en ye'murahu bihi. Buna göre veli sabi ise bunu yapan ve yapılan onun velisi guslü emretmesi vaciptir. Ve le fa'alehu yuczihu. Eğer yaparsa bu kifayet eder. Ve illa vecebe ale sabi ba'del bulugh. Sabi buluğa erdikten sonra o guslü alacaktır diyor. Yani bakış açısında ince bir fark var Hanefi'de. Buluğa erdikten sonra alacak. Sevan kanel mef'ul mutikan lil vati evla. Burada yapılan şey, yapılan kimse, bu duhulun yapıldığı kimse ister cima'a takati olan olsun, ister olmasın. Ve sevan kana ala re'sil ihlil hailun yemne hararetel mahal evla. O şeyin başında, tenasül uzvunun başında o harareti hissetmesine engel olan bir mani, bir perde olsun veya olmasın. Burada Hanefi'den farklıdır. Sevan kânel mef'ul ademiyen ev behimeten hayyen ev meyten. <clears throat> İster insan olsun, ister hayvan olsun, duhul edilen, ister diri olsun, ister ölü olsun. Ve khunsa ev khunsa müşkilen, isterse hunsay müşkil olsun. Yani Hanefi buralarda ayrım yapıyordu. Normal muhtad olan şeyi sayıyor, itibar ediyor. Şafi ise kim olursa olsun dedi. Hepsinde gerekir. İzâ kânel vatu fî duburihi. Yani ev hunsa müşkilen izâ kânel vatu fî duburihi. Hunsay müşkil olsa duburdan eğer duhul olursa. Ama izâ kânel vatu fî kubulil hunsa felâ yecibul gusl aleyhima. Burada müttefiktir. Eğer hunsay müşkilin fercinden olursa o ikisine de lazım gelmez diyor. Ama hunsay müşkil duburdan olursa her birine gerekir. Bu şartla beraber dikkat etmek lazım. Orayı eksik okudum. Kema la yecibu aleyhima bil ilac minel hunsa fi kubul ev duburi gayrihi. Aynı şekilde hunsadan eğer başkasının, hunsa olmayan birisinin kubul veya duburuna bir idhal olursa, oraya giriş olursa yine lazım gelmez. Ve yuştarat en yekunel ilac ellezî fil kubul fi mahallil vati. Dedi burada kubule olan, ön taraftan olan duhulün olması Şeyde o vat mahallinde olması, vat mahallinde yani cima mahallinde olması şarttır. Felev gîbe beyne şefreyha, yani o kadının fercinin tam vat mahalli değil de o iki dudağı arasında kalsa, fercinin iki dudağı arasında kalsa, orada o kısımda sadece kaybolsa lem yecibil guslu aleyhima, gusül ikisine de lazım gelmez illa bilinzal. Ancak meni çıktıysa o zaman gusül lazım gelir diyor Şafii. Bu şey kısmında guslü icap eden bu birinci kısım şu cima meselesidir. Bunun şartlarını okuduk. İkincide kaldık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.